Merhaba değerli takipçiler. Şu an takip etmeyenler varsa kanalıma abone olabilirler. Sizlerle karaoke mikrofonunu tanıtacağım. Şöyle bir kutu içerisinde gelmektedir. Kutunun içerisinde mikrofon bulunmakta ve şu şarj kablosu bulunmaktadır. Şarj kablosunun bir ucu USB, diğer ucu micro USB'dir. Mikrofonumuz bu şekilde. Ön tarafta hoparlör ızgarası geniş yer kaplamaktadır. Şu şekilde gayet geniş. Tek bir hoparlör var içerisinde. Arkasında fonksiyonel tuşlar. Alt kısmında da hoparlöre girişler konumlandırmış. Micro USB şarj girişi, micro SD kart girişi, flash bellek için USB girişi, line in girişi bulunmaktadır. Şöyle bir sapı bulunmaktadır. Bunun içerisinde lityum iyon batarya bulunmaktadır. 1800 miliamperlik bir batarya. Altında NFC özelliği var. Hoparlörü yere bıraktığımız zaman şöyle birazcık hissedelim o darbeyi. Bu şekilde mikrofon kapanmış oluyor. Mikrofonun açma kapama tuşu burada. Şuradan tuşa basıyorum ve bekliyorum.
The Bluetooth device is ready to pair.
Evet, şu an açıldı. İlk açıldığında neler yapıyor ona bakalım. Öncelikle USB girişinde bir flash bellek takılıysa bu flash belleğin içindeki MP3 dosyalarını alıp çalmaya başlıyor. Eğer flash bellek yoksa, taktığınız micro SD kart varsa bu micro SD kartın içindeki MP3 dosyaları alıp çalmaya başlıyor. Bu da yoksa cihaz Bluetooth aktif hale geliyor varsayılan olarak. Bluetooth'a eşleşmiş bir cihaz varsa o cihaza gidip bağlanıyor. Bu şekilde sırasıyla çalışmaktadır. Ayrıca line in girişi bulunmaktadır. Line in girişini nasıl çalıştırıyoruz? Bu tuşa bir daha basıyoruz.
Line in.
Evet, şu an line in girişi, yani şu giriş aktif haldedir. Bu girişte bir Bluetooth olmayan cihazlara kabloyla bağlantı sağlamak için kullanılmaktadır.
The Bluetooth device is ready to pair.
Evet, bir daha bastım, Bluetooth'a geçmeyi sağladı. Şimdi arka tuşlara bakalım neler var. Bu tuşları tanıtmadan önce bu bildiğimiz bir mikrofon ve hoparlörden oluşmaktadır. Bu aynı zamanda Bluetooth hoparlörü görevi de görür. Bu yüzden telefona bağladık. Bluetooth'tan müzik dinlemeye başladık ama mikrofon çalışmasını istemiyoruz. Hemen buradan tak kapatıyoruz. Mikrofon devre dışı kalıyor. Böylece bildiğimiz Bluetooth hoparlör olarak kullanabiliyoruz. Ses kalitesi güzeldir. Yeteri kadar tatmin edici bir sesi vardır bunun. Mikrofonu açtım. Mikrofona ses efekti vermek istiyorsak, yankı sesi, bunu açıyoruz. Şu an deneyelim. Ses 1 2 3 deneme. Evet, gördüğünüz gibi yankı yaptı. Kapat diyorum. Ses 1 2 3 deneme. Şu an duyduğunuz üzere ses yankı kapandı. Onun dışında burada ses yükseltme, azaltma tuşları var. Sesi, müzik dinliyorsunuz Bluetooth hoparlör olarak sesi yükseltip azaltabiliyorsunuz. Bunu sağlıyor. Bir de şuradaki tuş. Bu tuş müzik sesini arka planda azaltıyor. Sizin mikrofonda konuştuğunuz sesi daha baskın hale getiriyor. Bu imkanı sağlamış oluyor size. Onun dışında üstte scan tuşu var. Bu tuş telefonunuza Bluetooth'tan bir müzik açmışsınız. Bu müzik işte telefonunuz çaldı ya da mesaj geldi, bildirim sesleri geldi ve müzik kapandı. Bu tuşa tekrar basıp müziği çalmasına devam ettirebilirsiniz. Pause tuşu gibi kullanılabiliyor. Burada telefonunuzu açtığınız Bluetooth'taki müzik bir sonraki şarkı bir önceki şarkı olarak kullanmanızı sağlayan bir tuştur bu. Bu tuşlar fonksiyonel tuş olduğu için bazı durumlarda farklı fonksiyonlar üstlenebiliyor.
Bir flash bellek taktık USB girişine. Bu scan tuşuna bastığımız zaman flash belleğin içindeki MP3 dosyalar alıp tarıyor ve çalmaya başlıyor. Ya da microSD kart taktık. Gene scan tuşuna bastık. MicroSD kartın içini tarıyor. İçindeki MP3 dosyaları alıp çalmaya başlıyor. İster microSD kart, ister USB takılmış flash belleğin içindeki müzikler çalarken bir sonraki müzik bir önceki müziğe geçiş için bu tuşlar kullanılır. Bunun dışında biz bir flash bellek taktık USB girişine. Müziğimizi dinliyoruz. Dinlerken bir de müziğe eşlik ediyoruz. Rec tuşuna bastık. Müziğimizi ve bizim müziğe eşlik ettiğimiz sesi flash belleğe MP3 olarak kaydetmektedir. Bu tuş kaydet için de kullanılmaktadır. Bu şekilde kullanılıyor. Bu karaoke mikrofonudur. Karaoke mikrofonu deyince ne aklımıza geliyor? Arka planda müzik çalıyor. Biz bu müziğe eşlik ediyoruz. Müziğin sözlerini kendimiz söylüyoruz. Şu an YouTube'da bir sürü müziğin karaoke versiyonu üretilmiş. Siz oradan açabilirsiniz. YouTube'da en çok sevdiğiniz şarkı hangisi ise onun karaoke'sini açarsınız. Ondan sonra bu mikrofonu aktif hale getirirsiniz. Eğer yankı istiyorsanız yankı, istemiyorsanız yankısız bir şekilde arkadan müzik çalarken siz burada o müziğin sözlerini kendiniz söylersiniz. Eğer müzik sesi baskın olmasını istemiyorsunuz, şöyle arkada biraz daha kısık sesli bir müzik çalsın. Ben burada kendi sesim mikrofonda daha gür çıksın diyorsak şu tuşa basıyoruz. Bu tuşa bastıktan sonra daha gür sesimiz çıkmaktadır. Bu şekilde karaoke imkanı sağlıyor. Evet, bu şekilde bir mikrofon üretilmiş. Çocukların hoşuna gidiyor. Oyuncak gibi. Bu mikrofonla işiniz bitti, artık yeter dediğiniz, şöyle bırakıyorsunuz. Şu hatta biraz sert vuruyorsunuz ve kapanıyor. Bu şekilde kullanılan bir mikrofondur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hala abone değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Destek olmuş olursunuz.